Evet arkadaşlar, bugünkü coğrafya dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde arkadaşlar sizinle birlikte büyük iklim tiplerini işleyeceğiz. Büyük iklim tiplerine genel olarak baktığımız zaman kendi arasında üçe ayırıyoruz. Sıcak iklimler, ılıman iklimler ve ne diyoruz? Soğuk iklimler. Arkadaşlar 0 ile 30 derece arasında olan yerlerde genellikle sıcak iklimler görülür. 30 ile 60 derece arasında genellikle ılıman iklim tipleri görülür. 60 ile 90 arasında ise genellikle soğuk iklim tipleri görülür. Sıcak iklim tiplerini arkadaşlar kendi arasında ayıracağız. Ne bunlar? Ekvatoral iklim, savan iklimi, tropikal çöl iklimi ve muson iklimi. Ilıman iklimler ise kendi arasında karasal iklim, Akdeniz iklimi, step iklimi ve okyanusal iklim diye ayrılıyor. Soğuk iklimlere baktığımız zaman ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Tundra iklimi ile kutup iklimi diyoruz. Ve şunu unutmamamız lazım. İklimler sıcak, ılıman ve soğuk olmak üzere 3 gruba ayrılırken belli başlı sınıflandırmalar gerekiyor. Bunlar için önemli olan sıcaklık, yağış miktarı, yağış rejimi, yağış ve buharlaşma ilişkisi gibi ölçütler kullanılıyor. Evet, geldik şimdi arkadaşlar sizinle birlikte sıcak iklim tiplerini görmeye. İlk iklim tipimiz ekvatoral iklim. Peki ekvatoral iklim hakkında ne biliyoruz? Arkadaşlar ekvatoral iklim genel olarak 0-10 derece enlemlerinde görülür. Yani şu grafikte zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada gösterdiğimiz gibi burada görülen iklim tipi ekvatoral iklim tipidir. Peki buralarda hangi ülkeler yer alıyor? Grafiğe baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey, haritaya baktığımızda 0-10 derece arasında Amazon, Kongo, Endonezya ve Malezya gibi ülkeler yer almaktadır. Ekvatoral iklim arkadaşlar genel özelliklerine baktığımız zaman ne dedik? 0-10 derece enlemlerinde görülür. Yıllık ortalama sıcaklık 25 santigrat derecedir. Ve yıllık yağış miktarı 2000 milimetreden fazladır. Peki ekvatoral bölgenin bitki örtüsü nedir diye bazen karşımıza böyle sorular geliyor. Doğal bitki örtüsü genellikle geniş yapraklı ormanlardır. Şunu da unutmayın, ekvatoral bölgede yükselim yağışlar yani konveksiyonel yağışlar görülüyor. Şurayı bir grafiğimizi inceleyelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz ise grafikte her mevsim yağış alan bir yeri gösteriyor. Peki burası neresi? Özellik verdik arkadaşlar, Malezya.
Dikkat edin, her mevsim yağışlı. Eğer her mevsim yağış alan bir yer varsa arkadaşlar yıllık yağış miktarı da fazladır ve akarsu rejimi düzenlidir. Ve istisnai olarak genellikle dağlık alanlar yerleşmeye elverişli değilken ekvatoral bölgede genellikle yüksek kesimler yerleşmeye daha çok elverişlidir. Çünkü aşağı kesimler bataklıktır. İkinci bir sıcak iklim tipimiz ise arkadaşlar savan iklimi. Peki savan iklimi kaç derece enlemlerinde görülüyor? Savan iklimi 10-20 derece enlemlerinde görülür ve baktığımız zaman yıllık sıcaklık ortalaması 20-23 santigrat derece arasındadır. Yıllık yağış miktarı 700 ve 1200 mm arasındadır. Savan iklimi arkadaşlar en fazla yağışı genellikle yaz aylarında alır. Kışlar ise daha çok kuraktır. Doğal bitki örtüsü ise uzun boylu ot topluluklarıdır. Hatta bunda şunu da diyebiliriz. Savan ikliminde aslan, zürafa, zebra gibi hayvanları da görebiliriz. Bu bölgede akarsular çevresinde genellikle galeri ormanları görülüyor. Ve savan iklimine baktığımız zaman her mevsim yağış almadığı için arkadaşlar genellikle akarsu rejimi düzenli değildir ve yerleşmeye de daha çok elverişlidir. Peki biz savan iklimini daha çok nerelerde görüyoruz? Biraz önce bahsettiğimiz gibi 10-20 derece enlemleri arasında savan iklimini görüyoruz. Baktığımız zaman şuradaki arkadaşlar renklerle gösterilmiş yerler savan ikliminin olduğu yerler. Neresi bunlar? Orta Amerika, Güney Amerika ve Orta Afrika kenarları arkadaşlar genellikle savan ikliminin olduğu yerlerdir. Ve şurada da zaten gördüğümüz gibi arkadaşlar Nijerya çevresinin olduğu yerler gösterilmiş. Grafikte baktığımız zaman arkadaşlar yaz aylarının olduğu yerler genellikle savan iklimini gösterir. Evet, bir diğer sıcak iklim tipimiz muson iklimi. Arkadaşlar muson iklimi dediğim zaman şöyle bir şey düşünün. Haritaya baktığımız zaman Güney Asya çevresi arkadaşlar genellikle muson ikliminin olduğu yerler. Yani burası neresi? Hindistan, Bangladeş, arkadaşlar Japonya'nın olduğu taraflar genellikle muson ikliminin olduğu yerlerdir. Peki muson iklimi ne? Arkadaşlar muson ikliminde yıllık ortalama sıcaklık 15-20 santigrat derecedir. Ve yıllık sıcaklık farkı ise 10 santigrat derecedir. Yıllık yağış miktarı 2000 mm dolayındadır. Şunu unutmayın arkadaşlar. Genellikle muson ikliminin en fazla yağış aldığı yer, şurayı işaretliyorum, evet, Hindistan'ın Cherrapunji kentidir arkadaşlar. Ve muson iklimi de yağışların %85'i yaz aylarında düşer. Ben bu haritaya baktığım zaman arkadaşlar özellikle Hindistan'da, Bangladeş'ta olan sel ve taşkınların genel sebebi de muson iklimidir.
Ve muson iklimine baktığım zaman şunu da diyebilirim. Kış mevsimleri genellikle kurak geçiyor. Genel olarak ormanlarını ise arkadaşlar tiyak ağaçları diyeceğim. Bakın asla unutmayın, şurası arkadaşlar bulunan yer muson ikliminin olduğu yer. Diğer bir iklim tipim arkadaşlar çöl iklimi. Çöl iklimine baktığım zaman ise şunu diyeceğim. Zaten adı üstünde çöl, yani sıcak ve kurak bir iklim. Çöl iklimi arkadaşlar dönenceler civarında Asya ve Kuzey Amerika'da karaların iç kesimlerinde ve Güney Amerika'nın güneyinde görülür. Şunu da asla unutmayın arkadaşlar, bunu not olarak da bir yere yazabilirsiniz. Çölün bulunmadığı tek kıta Avrupa kıtasıdır. Yani diğer tüm kıtalarda muhakkak çöl var. Çöllerde arkadaşlar nemliliğin az olmasından dolayı günlük sıcaklık farkı çoktur. Hatta biz bundan dolayı da şöyle bir şey diyeceğiz arkadaşlar, fiziksel çözünme yaygındır çöllerde. Yıllık yağış miktarı 150 milimetre civarındadır ve çöllerin genellikle bitki örtüsü su tutabilen kaktüslerdir diyeceğiz. Haritada da bakalım arkadaşlar. Özellikle ÖSYM Avustralya'nın iç kesimlerini her sene soruyor çünkü burada çöl iklimi bulunuyor. Arabistan tarafında arkadaşlar, Afrika'nın Sahra çevresi arkadaşlar ve Orta Asya kesimleri genellikle çöl ikliminin yaygın olduğu yerlerdir diyebiliriz. Evet, geldik arkadaşlar diğer bir konumuza. Sıcak iklim tiplerini bitirdik. Sıcak iklim tiplerini kendi arasında ayırdık. Ne diye? Ekvatoral iklim, muson iklimi, çöl iklimi ve arkadaşlar ne diyoruz? Savan iklimi diye ayırdık. Diğer bir iklim tipimiz ılıman iklim ya Akdeniz iklimi. Şimdi ılıman iklimlere baktığımız zaman dersimizin başında şunu demiştik. 30-60 derece enlemleri arasında görülüyordu. İlk iklim tipimiz arkadaşlar Akdeniz iklimi. Akdeniz iklimi arkadaşlar yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlıdır. Yıllık ortalama sıcaklık 15-20 santigrat derecedir. Yıllık sıcaklık farkı ise 15 santigrat derece kadardır. Ve yıllık yağış miktarı 600 ve 1000 mm arasında değişir. En fazla yağış arkadaşlar kış mevsiminde düşer. En az yağış ise yaz mevsiminde görülür. Şunu diyebiliriz. Özellikle Akdeniz iklimi orta kuşakta da görüldüğünden dolayı yağışlar genellikle cephesel kökenlidir. Bazı şuraya arkadaşlar şu notları ekleyebilirsiniz. Akdeniz ikliminde genellikle bitki örtüsü makidir ve terra rossa topraklar yaygındır.
Peki bana haritada geldiği zaman ben Akdeniz iklimini nasıl ayırt edeceğim? Arkadaşlar şunu asla unutmayın. Özellikle Afrika'nın en üstüyle en altında Kap bölgesi ve Akdeniz ikliminin olduğu yerler Akdeniz iklimi yaygın olarak gösteriliyor. Bunun haricinde arkadaşlar Avustralya'nın güney kesiminde de biz Akdeniz iklimini göreceğiz. Şöyle arkadaşlar İtalya ile ait bir grafik var elimizde. Bakın dikkat ederseniz de en fazla yağış hangi mevsim düşmüş? Aralık, Ocak, Şubat gibi yani kış aylarında düşmüş. Diğer bir iklim tipimiz arkadaşlar okyanusal iklim. Genel olarak okyanusal iklim de 30-60 derece enlemleri arasında görülür. Özellikle karaların batı kıyılarında görülür. Okyanusal iklim Batı Avrupa'da, Kuzey Amerika'nın kuzeybatısında, Güney Şili'de ve Yeni Zelanda'da etkili olmaktadır. Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Okyanusal iklim Türkiye'deki Karadeniz iklimine benzer. Bundan Karadeniz iklimi gibi en fazla yağış sonbahar mevsiminde görülür. En az yağış ise ilkbahar mevsiminde etkilidir. Ve biz okyanusal iklime baktığımız zaman şunu diyeceğiz. Doğal bitki örtüsü genellikle karışık ormanlardır. Şöyle bir şey arkadaşlar, ılıman okyanusal iklim için şurada haritaya bakabiliriz. Dikkat edin, şurası özellikle Avrupa'nın batı kesiminde İngiltere taraflarında arkadaşlar ılıman okyanusal iklim geçiyor. Bundan dolayı da şu ülkeler genellikle kış geçirmesi gerekirken daha ılıman bir iklim yaşıyor. Sebebi ne arkadaşlar? Ilıman okyanusal iklimin bulunmasından kaynaklı. Ve şöyle diyeceğiz, yıllık sıcaklık farkı 10 santigrat dereceyi bulmaktadır. Yazları serin, kışları ise ılık geçmektedir. Şunu unutmuyorsunuz, Avrupa'nın batı kesiminde yaygındır. En fazla yağışı sonbahar mevsiminde alır. Türkiye'deki Karadeniz iklimine benzer. Diğer bir iklim tipimiz step iklimi. Step iklimi arkadaşlar geçiş iklimi. Ya biz bundan dolayı step iklimine arkadaşlar ılıman karasal iklim de diyeceğiz. Ilıman karasal iklim Türkiye'deki İç Anadolu'da görülen iklim tipi arkadaşlar. Bu iklim tipine baktığımız zaman en fazla yağış ilkbahar mevsiminde düşüyor. Ilıman karasal iklimin arkadaşlar bitki örtüsü genellikle yağışlı mevsimlerde yeşeren steplerdir diyeceğiz. Yıllık ortalama sıcaklık 10-12 santigrat derece arasındadır. Yıllık sıcaklık farkı 15-30 santigrat derece arasındadır. Şunu unutmuyoruz. En fazla yağış ilkbahar mevsiminde düşüyor ve bitki örtüsü step bozkırdır arkadaşlar. Elimizde bir tane haritamız var arkadaşlar, grafiğimiz. Bu grafiğe baktığımız zaman ise dikkat edin. En fazla yağışı hangi mevsimde almış? İlkbahar mevsiminde.
Diğer bir ılıman iklim tipimiz arkadaşlar sert karasal iklim. Sert karasal iklimi yani ülkemiz için örnek verirsek Doğu Anadolu bölgesinde görebiliriz. Sert karasal iklim arkadaşlar orta kuşak karalarının yüksek enlemlerinde Sibirya, Kanada, Norveç gibi yüksek dağlık alanlarda etkili olan iklim tipidir. Sıcaklık ortalaması 0 ile 10 santigrat derece arasında olup yıllık sıcaklık farkı 20 santigrat derece ile 40 derece civarındadır. Ve özellikle şunu unutmamamız gerekiyor. Kış mevsimi çok uzun ve sert sürüyor arkadaşlar. Yaz mevsimi ise kısa ve serin. Sert karasal iklim en fazla yağış genellikle yaz mevsiminde görülür. Ve bundan dolayı yükselim yağışları yani konveksiyonel yağışlar yaygındır diyeceğiz. Doğal bitki örtüsü soğuğa dayanıklı iğne yapraklardan oluşan tayga ormanları ya da yaz yağışlarıyla yeşeren çayırlar yaygındır. Yani arkadaşlar iki bitki türümüz var. Biri iğne yapraklı ormanlar, diğeri ise yaz yağışlarıyla yeşeren çayırlardır. Özellikle haritamıza baktığımız zaman arkadaşlar dikkat edin, Rusya'nın yukarı kesimleri, Kanada'nın yukarı kesimlerinde biz neyi görüyoruz? Sert karasal iklim tipini görüyoruz. En son iklim tipine geldik arkadaşlar. Bu iklim tipimiz ise soğuk iklimler. Soğuk iklimlere baktığımız zaman genellikle arkadaşlar kaç derece? 90 derece enlemlerinde 60 ile 90 dereceye biz ne diyoruz? Soğuk bölgede diyebiliyoruz. Tundra iklimine baktığımız zaman arkadaşlar genel olarak 65-80 derece enlemleri arasında görülüyor. Zaten tundrada arkadaşlar sıcaklık düşüktür. En fazla yağış ise yaz aylarında düşer. Yıllık sıcaklık farkının arkadaşlar bazen 65 santigrat dereceyi bulduğu yerler bile var. Doğal bitki örtüsü çalı, yosun ve yazın yeşeren kurakçıl otlardan oluşan tundralardır. Ve kışın donmuş olan arkadaşlar toprak yazın çözülerek bataklık halini alır. Bu bataklık topraklarına bakalım arkadaşlar. Rusya'nın yukarı kesimleri, Kanada'nın yukarı kesimlerinde arkadaşlar bataklık toprakları yaygındır diyeceğiz. Son iklim tipimiz arkadaşlar kutup iklimi. Kutup iklimine baktığımız zaman arkadaşlar nerede yaygındır? Grönland çevresinde ve Antarktika kıtasında etkilidir. Özellikle kutup iklimiyle belli başlı kelimeler de karşımıza çıkıyor. Mesela bankis. Bankis arkadaşlar kutup bölgelerinde deniz yüzeyinin donmasıyla oluşan buz kütleleridir.
Iceberg ise karalarda oluşan ve toprak koparak denize düşen buzdağlarına ise iceberg diyeceğiz. Kutup iklimine baktığımız zaman sıcaklık ortalaması bütün yıl boyunca 0 santigrat derecenin altındadır. Sıcaklık çoğu zaman 40 santigrat derece iner. Yağışlar son derece az ve kar şeklindedir. Şöyle arkadaşlar haritamıza bakıyoruz. Özellikle bakın Grönland'ın iç kesimleri. Bakın kıyı kesimleri demiyorum. Kıyı kesimlerinde genellikle yerleşme var. Grönland'ın iç kesimleri ve Antarktika'nın arkadaşlar tamamında biz kutup iklimini göreceğiz. Şöyle bir grafiğimiz var arkadaşlar Antarktika ile ilgili. Bu grafik de bize sorularda yardımcı olur. Bugünlük konumuz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.